Cumhur İttifakı'nın yeniden açıkladığı <clears throat> mevcut belediye başkanları grafiği var ekranlarımızda. Sancaktepe Belediye Başkanı adayı Şeyma Döğücü oldu. Silivri Belediye Başkan adayı Volkan Yılmaz, mevcut Silivri Başkanı M H P'li. Ee, bir özelliği var Volkan Bey'in. Geçen seçimde C H P'den Cumhur İttifakı'na geçmişti Silivri. Volkan Yılmaz, yani Silivri'de yine rekabetin yoğun olarak yaşanacağı bu seçimde e, ilçelerden biri İstanbul'da.
D S P aday çıkartmıştı o zaman.
E, duyamadım.
O zaman D S P aday çıkartmıştı.
Evet.
Bize üç bin oy D S P'ye gitmişti. Ee, Volkan Yılmaz, Sayın Volkan Yılmaz da iki bin oy farkla kazanmıştı.
Yani dolayısıyla kıran kırana bir mücadele yine Silivri'de
O ama şimdi İYİ Parti de çıkartacak.
Bu
O yüzden.
göreceğiz.
sefer İYİ Parti'de çıkartacak belki
İki puanlık
Yani İYİ
daha fazla oy alacak.
bir farkla kazandı diyor editörüm.
Parti, İYİ Parti kazanamazsa Volkan Bey kazansın, Volkan Yılmaz kazansın isterim. İYİ Parti kazanmazsa.
Peki. Ee, Şile Belediye Başkan adayı İlhan Ocaklı oldu bir kez daha.
Yok yani tanırım, severim abimdir.
Tuzla Belediye Başkan adayı Şadi Yazıcı, Ümraniye Belediye Başkan adayı İsmet Yıldırım. Şöyle bir döneceğim görebilmek için. Üsküdar Belediye Başkan adayı Hilmi Türkmen, Zeytinburnu Belediye Başkan adayı Ömer Arısoy oldu. Devam edelim grafiklere. Bir sonrakine geçelim. Bunlardan şanssız, yani kritik olan, şansı yüksek olan Ali Bey neler söylersiniz? Tanıdıklarınızdan anlatın lütfen.
Şimdi e, buradaki belediye başkan adaylarının hepsini yakından tanıdığım insanlar.
Mesela Üsküdar iki buçuk puan fark var. Yine kritik ilçelerden biri.
Şimdi bakın öyle ama bakın o beş yıllık süre zarfında Üsküdar'da çok büyük aşamalar kaydedildi. Özellikle kentsel dönüşüm konusunda en büyük kentsel dönüşümü yapan ilçelerden birisi de Üsküdar. Vatandaşın orada e, teveccühünü kazandı. Ee, özellikle bu belediye başkan adaylarının arasında mesela genç belediye başkanı, Bağcılar Belediye Başkanı adayımız Abdullah Bey en gençlerinden birisi, birisi de Kağıthane.
Evet.
Ee, İstanbul'daki en başarılı belediye başkanları bunlar. Genç olmalarına rağmen. Diğer taraftan biraz önce e, Şeyma Hanım'ı gösterdiniz Sancaktepe'de. Mesela o zaman da Sancaktepe'de e, oylar biraz kritikti. Fakat Sancaktepe'de daha önce çok güzel gelişmeler olmuştu zaten İsmail Erdem Bey döneminde. O şimdi milletvekilimiz. E, ama Şeyma Hanım da e, o almış olduğu konumdan bir üst konuma geçirdi. Orada da vatandaşın teveccühünü topladı. Diğer taraftan Bahçelievler'de Hakan Bahadır Bey Bu baş başkanımız da hakikaten hem Bahçelievler'de hem de deprem döneminde deprem bölgesinde çok büyük hizmetler yaptı. Beyoğlu Belediye Başkanı, onu da yakından tanıdığım Haydar Ali Yıldız Bey, o da e, gerçekten daha önce de milletvekilliğimizi de yaptı.
O zaman bu sırayı da bir sayalım.
Evet.
Bağcılar Belediye Başkan adayı Abdullah Özdemir, Bahçeli Evler Belediye Başkan adayı Hakan Bahadır, Beyoğlu Belediye Başkan adayı Haydar Ali Yıldız, Beykoz Murat Aydın,
Murat Aydın, Murat Aydın Bey benim oturduğum hem ofisimin hem de hem ofisimin hem de evimin olduğu yer.
komşunuz mu? Çatalca Mesut Üner ve Çekmeköy'de Ahmet Poyraz bir kez daha.
Çatalca Belediye Başkan adayı Çekmeköy Ahmet Bey de o eski arkadaşımız gene, o da e,
Hı hı.
Kübra Hanım, burada şunu söyleyeyim.
başarılı.
on dört Mayıs seçimlerine baz alırsak kritik bir e, denge de var. Bahçelievler ve Beyoğlu'nda on dört Mayıs seçimleri baz alınırsa orada Millet İttifakı önde.
Hı hı.
Ancak adaylar başarılı olarak e, seçimleri e,
Hangileri dediniz? Bir daha sayalım. Beyoğlu.
Beyoğlu, Bahçelievler, Eyüp Sultan'da kritik, yani on dört Mayıs'a göre söylüyorum.
Evet.
Ondan sonra Üsküdar on dört Mayıs'a göre söylüyorum. Dolayısıyla da bu ül- ilçelerde on dört Mayıs'ta Millet İttifakı'nın e, az da olsa bir e, önde olma durumu var. Dolayısıyla da kritiktir durum.
Peki. Devam. Diğerlerine geçiyoruz.
Evet, mesela Tevfik Bey, Tevfik Bey İstanbul İstanbullu'nun İstanbullu'nun çok yakından tanıdığı birisi.
Me tabii. Tevfik Göksu var. Esenler bir kez daha.
Hakikaten İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin beş yılda yapamadığını Tevfik Bey Esenler'de altmış bin konutu kentsel dönüşüm yaparak e, say, halk sahiplerine teslim etti. Eyüp Sultan kritik olabilir ama Eyüp Sultan'da biz yine belediyeyi çok rahatlıkla alabiliriz.
Yok, zaten adaylar kazanabilir.
Şimdi Fatih Belediye Başkanı e, Ergün Turan Bey, e, daha önce de biz beraber e,
on dört Mayıs'a göre dedim.
Şimdi bu liste önemli.
siyaset yaptık.
Burada Tevfik Göksu ve Mehmet Ergün Turan, Fatih ve Esenler İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olur mu diye evet isimlerdi.
Yani belediye başkanına isimleri geçen kişiler daha önce TOKİ Başkanlığı yaptı. İstanbul'da Büyükşehir Belediye Meclis Üyeliği yaptı. Dolayısıyla e, Fatih'te e, çok başarılı işlere de imza attı. Daha önceki yapılan işlerin devamını yaptı. Güngören Belediye Başkanımız, mevcut belediye başkanı devam ediyor.
Bünyamin Demir, Gazi Osman Paşa Hasan Tahsin Usta,
E, Tahsin Başkan, Tahsin Başkan da gene aynen Gazi Osman Paşalıların gönlüne taht kurmuş bir belediye başkanımız. Ee, orada hiç sorun olacağını düşünmüyorum. Kağıthane hem hemşerim hem de eski mahallem, <clears throat> eski mahallem, çocukluğum ben orada okudum, orada büyüdüm Kağıthane'de.
Mevlüt Öztekin.
Dolayısıyla e, bugün Kağıthane, nerede?
Burada da seçim başa baş geçebilir.
Kağıthane'de mi?
Oy, oy artışı var beklediğim on dört Mayıs'a bakabiliriz.
Hayır değil, Kağıthane'de, Kağıthane'de Mevlüt Bey'in gerçekten e, Kağıthanelilerin gönlüne bir taht kurmuş. İstanbul'daki e, Sivaslı hemşerilerimizin yoğun olduğu yerden birisi de Kağıthane. Kağıthane'de <clears throat> bu hizmetleri karşılıksız bırakmaz bu vatandaş. Başarılı insanlar. E, dolayısıyla e, yeni e, adaylarımız var. Mesela işte birçok şeyde bu adaylar e, şey yapılırken, e, tespit edilirken e, çok ince elendi, sık dokundu. Biraz önce de söylendi. E, bu sadece meclis üyelerinde değil, e, hemşeri odaklı e, şey seçmenin olduğu, yoğun olduğu yerlerde buna dikkat edildi. Daha önce belki bu gözden kaçırılmış olabilir ama mesela Sarıyer'de Sarıyer'de mesela e, seçmenin yüzde on ikisi Sivaslı, e, en yakın Rize yüzde altı.
Evet, o önemli, kaçırıldı.
Orada şimdi Sivaslı bir aday e, tanıdığımız Hüseyin Coşkun diye bir kardeşimizi gösterdiler. Bu da çok önemli. E, diğer taraftan
Devam edelim. Grafikler devam edecekti.
diğer taraftan kritik olan ilçelerden mesela e, Ataşehir, Sarıyer, buralar bizim çok e, zorlansak da alabileceğimiz ilçeler buralar. Maltepe'de. E, şimdi daha önce daha önce mesela e, e, hep şöyle deniyordu.
Vermişiz bütün adayları. Peki.
Ya bu ilçeye acaba dışarıdan birisi mi gelecek? Dışarıdan derken yani genel merkez birini mi şey yapacak? Bu seçimlerde hiç öyle olmadı. Sayın Cumhurbaşkanımız sanırım dün akşam geç vakite kadar e, bu isim belirleme konusunda e, yapılan çalışmaların hepsini göz önünde bulundurdu. Kimle bir tane oy fazla alırız? Onun önü ismi ön plana çıktı. Dolayısıyla da bugün e, o şeydeki sizin söylediğiniz e, salondaki birlik, beraberlik işte bunun neticesinde oldu.
Çok doğru. Ankete de çok dikkat edildi bu sefer Kübra Hanım.
Neden? Ankete dikkat edildi.
Hmm. Çok önemli.
Ankete dikkat edildi. İlçe teşkilatlarından alınan isimlere dikkat edildi. İl teşkilatının yapmış olduğu e, çalışmalara dikkat edildi. Dolayısıyla genel merkez ben yaptım oldu mantığıyla hareket etmedi. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız da İstanbul'u da çok iyi bildiği için bütün e, aday adaylarını ön plana çıkardı. Önce aday adaylarını üçe düşürdüler. Ondan sonra da o üçe düşen adaylar üzerinde de en fazla oyu hangi adayla alırız diye onu dikkate aldılar. Ve bugün açıklama yapıldı.
Peki.
Açıklama yapıldıktan sonra tabii ki yüzde yüz bütün işler doğru oldu. Doğrular da görecelidir. Yani bana göre doğru olan başkasına göre de yanlış telakki edilebilir.